Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce elli dolarlık çekilişimizden bahsedeyim. on altı kişi katılmış. dört gün bir süresi var. elli dolarlık çekilişimize katılmak için sadece açıklamaya bırakmış olduğum linkten gelerek Neunx koduyla beş dolarlık depozito yaparsanız çekilişimize katılmaya hak kazanırsınız arkadaşlar. Şimdilik sadece on altı kişi var. Sayımıza size çıkma ihtimali daha yüksek. Hemen burayı kapatıp videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün tekrar Hellcase'deyiz. beş yüz dolarlık bir bakiyemiz var. Kasalara geçmeden yükleme kısmına gelerek arkadaşlar sağ üst taraftan buradan promo kod yerine Neunx kodunu yazarsanız yüzde on yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Burayı kapatıp kasalarımıza bakalım. İndirimli kasalarımız evet değişmiş. Şu an hangi kasaları denesek? Bak bu M dört, M dört demişim. Fate kasasını deneyebiliriz. seksen dolara açıyorduk bunu. Şu an yetmiş dolar oldu. on dolar bir indirimimiz var. Bir tane Mekon Fate geldi. iki üç tane Zebra geldi. İyi çıktı yani. Devamını getirelim. Geçen sefer verdiğin gibi bıçağı hızlı verirsen çok iyi olabilir. Olabilir değil, olur hatta. Şöyle bir açalım. Mekon Fate geldi tekrar. seksen altı. Burayı kurtardık. Tekrar bir Mekon Fate geldi. Ucu ucuna kurtardık diyelim. Ucu ucuna kurtardık. Sarılık gördüm ama bir iki tane hiçbiri gelmedi. Var ya, o kadar açıyoruz, bir parçacık da verebilirsin ya şunlardan. Bu parçacıktan da arkadaşlar o itemden dört tane elde ederseniz o itemi direkt alabiliyorsunuz o parçacık. dört tane parçacık aynı olduğu sürece bu itemi elde edebiliyorsunuz. O yüzden yani boş veriyorsa en azından parçacığımızı versin diyelim. Ama vermedin gibi. Evet tamam, seni bırakalım. Seni bırakalım. Geçen şu bıçak kasamız vardı. Neredesin bu? Hem az, yani zararımızı çok az veriyor. Yani bir on on beş dolar civarı bir zarar oluyor. Buradan bir parçacık alırsak güzel olacak. Alamazsak da en azından düzgün bir drop bekleyelim. Hala biz en baştayız. Ve bizi geçen daha olmadı şu ana kadar, çıktı arttığımızdan beri yani. Bir haftalık süreçte biz başta ilerliyoruz. İyi yakaladık. Ondan sonra zaten bir düzgün drop elde edemedik. Evet. Az açılmış ki. Hadi. Düzgün drop verebilirsin. Normal verseydin iyi olurdu ya. Hoşumuza giderdi. Tekrar açalım. Bunu böyle bir iki sefer zorlayabilirim. Ondan sonra bir battle'a geçeriz.
Survivor, StatTrak yok. Ortalama zaten fiyatlar hemen hemen hepsi aynı. Tabi belli fiyatlar, skeletonlar falan farklı oluyor. Burada bir skeleton veya şunlar falan var. Onlar gelirse bizi kurtarabilir. Böyle tekrar açalım. Yani buradan arkadaşlar bakiyenizi kurtarmak istiyorsanız da beş on dolarlık bir farkla buradan direkt kurtarabilirsiniz. Şanslıysanız daha düzgün droplar elde edersiniz. yüz elli dolar atıyoruz. yüz otuz, yüz, minimum yüz yirmi civarı vermesi lazım. Şansınız varsa bir tane skeleton alır, karlı bir şekilde ayrılırsınız veya şuradan normal bıçaklardan da alabilirsiniz. Diğer sitelerden daha iyi, diğer kasalardan daha iyi, en azından paranızın çoğunu size geri iade ediyor. Kar ettiyseniz, artık ayrılmak istiyorsanız buradan deneyebilirsiniz. Bayağıdır vermiyorsun artık, bir iki tane daha deneyip kasa savaşına geçelim biz. Urban verdin. Skin'i beyaz hoş değil ya. Düzgün beyaz skin de yok zaten şu an C S'de. Bıçaklarla ilgili. Bakalım. Yok, tekrar aynı bıçak geldi. Parçacık da vermedin. Umarım verirsin. Yok. Tamam, biz seni satalım, bedalımıza geçelim. Önce klasik kapsülden başlayalım. Güzel karlı başlatıyor bizi. Kazanırsak yüz elli dolarlık yüz elli dolarlık bir başlayalım. Direkt botu çağıralım. Hadi bakalım. Başladı. Bunlar kötü. Bunların gelmemesi lazım. Ara ara da gelirler de. Şu an hedef Tylu Gold. Bu da olur. Bu da olur. Movistar da olur. Movistar da olur. Ama sürekli vermesin. Astralist güzel. Normal hololardan iyi yalnız. Daha iyi. Tylu Gold çok güzel. Çok güzel. Hadi. Güzel. Movistar tekrar geldi. Hadi bakalım. Bu kötü. Her şey bir Virtus Pro geldi ama çok da iyi değil. Yok, bizimki kötü. Adam bir Movistar çıkardı. üç tane kaldı. Oradan bir tane daha çıkartırsak işi garantilemiş oluruz diyebiliriz. Adam çıkartırsa bana yetişebilir mi? Yetişebilir. Hatta şu an geçer de, yetişemez değil, geçer de. Son kapsülden çıkartmazsa güzel. Bu battle'ı aldık. Çok güzel aldık hatta. iki yüz elli dolar.
Hemen kendimize başka bir battle yapalım. Şu envanterimizi bir satalım. Böyle hepsini bir sat. Sonra gelelim tekrar battle'ımıza. Bu üç yüz elli doları da almamız lazım ki karlı bir şekilde ayrılalım. Şimdi hangi kasaları koymam lazım? Hangisini koysak bize daha iyi drop verir. Şimdi biraz yukarılara çıkalım. Mecbur pahalı kasalardan koyabiliriz. Bundan dört tane mi koyalım? Senden koyalım ya. Sen yeni gibisin. Ben seni daha gözüme yeni çarpıyorsun. Senden ekledik. Senden ekleyelim. Ondan sonra şöyle üç yüz kırk. Tam da kurtarıyor. dört kişilik ama bunu alırsak çok karlı ayrılacağız. Umarım alırız. Hadi bakalım. İlk kasamızdan zaten alırsak çok güzel. Çok güzel başladık. Bizi geçmezseniz çok güzel olur. Bumla geçemezsin. Güzel. Son dakika golü yemeyelim. Güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu an üç x'ten fazla bir kazancımız var arkadaşlar. Baştaki bayonet kurtardı. İyi ki o hol kasamızı ekledim. F N bayonet elde ettik. Çok güzel. Çok güzel de droplarımız var burada. Videoyu burada karlı bir şekilde bitirelim arkadaşlar. Tabi bitirmeden önce sağ üst tarafta yükleme kısmına gelerek buraya Neunx kodunu yazarsanız yüzde on yükleme bonusu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup videoma beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.